Geri mi dönüyoruz? Ha, geri dönmüyorsak ağlarım ya. Dur önce şurayı deneyeceğim. Evet. Buradaki her yere baktım mı? Baktım. İyi, geri dönüyoruz. Snap koydum az önce. Neyse dümdüz koş ya. En başa. Bir yerden gitmemi istese zaten açık bırakırdı kapıyı. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Abi kendini asma artık ya. Bence daha yukarıdan. Kapalıymış.
You're not evil, Blake. Just confused. You don't have to hide.
Sen misin lan bize bütün işkenceyi çektiren?
Let me help you.
Let me help you. Sen kimsin oğlum?
I remember being a young man. You've always been so nervous. You don't have to be.
Aa, ben kendimi görüyorum sandım ya.
If you've done something, I want you to tell me.
Sonra gidiyoruz mu? Biz bir şeyleri saklamışız. Lan başa mı döndüm lan? Yo. Bir şeyleri sakladığımız için I I will never let you go. Bunu zaten yapmıştık. Ben asla izin vermeyeceğim. Ha, burada mı? Bak işte.
Yok be, bizde o kadar da değil. Lan soldanmış o. Hep tersi seçiyorum. Bu kan yağmurunu hala kimse açıklamadı, ben onu merak ediyorum. İşte oraya gitmek istediğine emin misin? Oyunun şu chapter'ından kurtulmak istiyorum. Berbat bir chapter ya. Tamam, dümdüz itebildiğimizi öğrendik bunları. Ver. Abi her gördüğün yokuştan böyle kaymasan. Allah. Lan oğlum burada daha çok var. Ne oluyor? What the fuck? Bir de nerede save aldı? Nereye koşacağız? Oğlum bunlar ne ya? Abi rastgele ilerleyip yolumu bulacağım cidden. Bu mu yani olay? Buradan dümdüz ilerlesem. Evet. Umursamayacakmışım. Tamam, bir ara heal'lanırız. E. E. Ha. Orada beni izlediği için teşekkür ediyorum o arkadaşa ve yaşamamı o arkadaşa bağlıyorum. Bak her yerden kaymana gerek olmuyormuş. <laughs> Sonra onu dövecekler orada. Büyük ihtimal abi. Onu yüzüne, onun sayesinde kaçtık. Niye it tutmadın lan gerizekalı deyip kafasına vurabilirler.
It's coming.
Geliyor mu? Ne geliyor? Ha, asansör. Biz de asansörde değiliz.
Bak işte. Ne bekliyordum ki? Allah belanı. Burada bu kadar yer var mıydı lan? Yoktu. Yalan bu arada. Ben de diyorum niye yavaş yürüyorum orada geri giderken. Kaçmamam içinmiş. Çünkü karşımıza da şey çıkmıyor tam merdivenden. Lan nerede yakaladın beni ya? Allah'ım sabır ver. Abi adrenalin esnasında yorulmazsın, tamam mı? Ama bu arkadaş shift'e basmayı red, yani shift'e gitmeyi reddediyor yani, yoruluyor. Tam da tut derken arkamdan tuttu çekti abi beni. Geri asansöre mi gidiyoruz? Bak koşmuyor şu an. Gerizekalı mısın oğlum? Ya aşağıda da varsa? Hadi buna ne yapacağım? Aa, madene iniyoruz. kırk fit. Ne ara kırk fit indik oğlum?
I can still save her.
iki santim ilerledik sadece.
Jess. I just... Lynn. Her name is Lynn.
Lan yüz yirmi fitten nereye kadar düşüyoruz da hayatta kalıyoruz? yüz yirmi fit. Bir dakika bir dakika bir dakika. doksan metre düştük. Ne otuz altı kanka? doksan metre. Bak daha da düşüyoruz. Bak daha da düştük dört yüze sekiz yüze kadar. Hadi az daha düşeceğiz mi? Az daha düşek ya. Yetmedi bu.
Sesler ortamı tam inerken ondan. İşte fizik yasaları be. Biz tam buradan geçerken arkamızdan bir daha düşecek. Çünkü neden böyle olmasın? Yani abi bacağı bile ağrımadı karakterin. Bacağı. Yok artık. İki adım atınca yorulan insansın sen şurada. Adrenalin esnasında bile. doksan metre düştüm ve hiçbir şey olmadı mı cidden ya? Ih, ay düşmüşüm. Ya yine kim var ya? Yine kimlerle uğraşacağız ya? Bir yerde de insan olsun sadece. Niye canavar dolu bütün her yer ya? Ya ne ne cücelerle uğraşıyoruz şimdi de çıldırırsın. Niye insan yok? Siz nasıl hayatta kalıyorsunuz abi? Siz e- evrim ne evrime ne oldu? Hani evrim teorisi nerede? Biz hani şeydik.
Oh shit! Lynn!
Lynn, geçsene oğlum şuradan. Demek ki hala elektrik veriyor. Ben buna dokunursam çarpılmam lazım. Ama çarpılmıyor.
You're not evil, Blake. Just confused.
Ben canavar değilim. Sadece kafam karışık. Ulan canavar sandım. Ya hayırdır? Ne artistik taslıyorsun sen de? Rüya aleminde değilim. Evet. Çünkü neden gideceğim yol tam ben geldiğim anda kapanmasın? Ulan. Eyvallah Zeki, eyvallah. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Fuck. Okay.
Bunlar ne? Ha, kafa arkadan bakıyormuş. Peki diğer tarafta ne var? Ya Barış da yok.
Barış'ı yayını açtık açtı abi. Hiç izleme şey sıfır. Yorum yapma. Petrol mü lan bu? Kan olamaz. Amerika burayı nasıl bulamadı? Yol buradandır da bekle. Evet oradanmış. Barış chatte zaten. Ama şey mesaj yok. Hadi kan izini takip edelim. Abi lan. En son böyle bir yere çıkarken suratımıza yumruk yemiştik. Ve bizi bayağı geri göndermişti eve kadar. Yok, kapalı zaten. Nereye açtık lan? Bir şey mi geliyor? Harbi bir şey geliyor. E gelmedi. Saklanma mekaniği de ne kadar işe yaramaz amına koyayım ya. Sağdan gideceğim. A pil. Abi neyi yiyip neyle besleniyorsunuz? Ben onu da bilmiyorum ki işte. Şuna ne oldu? Ama sikeyim. Bir dakika. Abi diyorum evrim çalışmıyor galiba burada. Bunların imkansız yani hayatta kalması. Ananı avradım. What the fuck bro?
Her gördüğümüz kapıyı açmıyormuşuz. Ay, neredeyiz ya? Daha buradayız. Kapıyı açayım dedim. Şuradaki ba- bataryayı aldık sayılmadı değil mi? Evet. İki izleyiciye düştük. Niye öyle oldu? Geliyor lan. Bende iki gösteriyor.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Ya bu da yani bir gacı için değer mi ya? Find Lynn kaç git abi. Lynn'den önemli şeyler yok mu hayatta? Tamam, sağdaki kapıyı ve soldaki kapıyı açmıyoruz. Bir dakika, o arada ne var peki? En son buradan canavar vardı. Neyse yol burası. Let's go yana. Diğer oyunu bitirmek istiyorum artık. Neredeyiz lan? Böyle canavardan kaçalım diye mi var? Evet, sağdaki kapıdaymışız. Şimdi buradan canavar çıkacak, geri döneceğiz. Oraya koşacağız falan filan filan. Mu. Öyle yapma abi, çok geldik işte ya. Şurada hep ışık var gösteriyor. Varmış yok. O tipe bak. Bu ne ya? Oğlum Çin'de mi yaşıyoruz? Evet öyleymiş. Aha. Abi yapma ya. Çok sıkıcı ama bunu yapmak. Bakın bakın. Allah belanı vermesin. Aa çekti aldı bizi. Bıraktı. Moruk salsana. Öf.
E, bakışacak mıydık orada? <laughs> Romantik bir ba- bakışma yapıyorduk abi. Bir şey diyeceğim. Nereye kadar kaçtık lan? Ben böyle pazara gönderirim ki bunu. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Ya bir tane daha varmış. Ağlayacağım. Ay, romantik bakışma yapmıyormuşuz abi. Geliyormuş bir yerden sonra. Ama çok sıkıcısın bir oyun. Araya kaçırmayayım. Geçen sefer kaçırdım bak. Ayıp ediyorsun ama ha. Belki de böyle yapacağız. Kapıyı kırmanızı bekliyorum hadi. Pazara gitti. Cidden kapıyı kapadım ve vaz mı geçti abi? Bu kadar mı? Anladım. Değilmiş bu kadar. Abi beni tutup çekmesene. O nereden geldi ya? Oğlum yokluktan var oluyorlar. Bak çok sinir bozucusunuz. Lan nereye gidiyorsun? Gitme oraya. Sizden kaç tane var peki? Aynen gir oradan. Bir tane daha çıkarsa söverim. Ya sikeceğim belasını ha. Kilit var mı? Var. Kapat. Kilide çok gerek var mı? Yokmuş. Peki nereden? Sanırım geri döneceğiz.
Üzerinde hiçbir şey yok muydu? Ben boşu boşuna mı korktum yoksa? Bir dakika. Reis haşi ha. Tamam, bunu arıyorum. Mincik aradan geçer, buradan geçemez.
If you've done something, I want you to tell me.
İyi, bizden korktu o en azından. Save almıştır değil mi? Burada kapı yok muydu? Ha, hayaldi. Bak hiç ayrı alamet değil bak bu arada. Bu hiç tek çürüyen şey bu bak. Tek kemiği kalmış şey bu. O kadar ceset içinde. Yani ha, bir tane daha varmış. Bunlar ne kadar önce ölmüş? Peki niye burada öldünüz? Ben bu ta- kaşı görsem bir daha buradan ilerlemezdim. Bekler misin azıcık?
Father up above, and he's looking down in love. So be careful.
Little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands,
Beni bu merdivende yukarı doğru koş, koşturma ya.
careful, little hands, what you do. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little hands, what you do.
Ses arttı lan.
Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a father up above.
Oğlum biz iyice kafayı sıyırdık ha. Çek de gidelim. Ses nereden geliyor? İşte orada mısınız lan? Gözükmüyor ki. Ne oluyor lan?
What have you done to Lynn? Where is she?
Bu zamana kadar bizi direkt öldüren şeyler burada niye bizi tutmaya karar verdi?
We are creatures of appetite.
Aa, abla senin bedeni yokmuş.
I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world.
Abla sen elbiseyi geri giysen ne olur?
Where's Lynn?
Yani. Mother burn. Lan anneyi mi yakıyorsun? Lan Lynn'i yakmayın.
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down this mask.
Oh, God. You crazy motherfucker!
I show my true face.
Where is she?
Show me, show me your true face.
He seni de o yüzden yaktılar. Sen de mother'sın. Abla senin suratına ne olmuş? Aha. Aha. Beni mi kovalıyorsun sen?
Me make this right.
Allah. Lan yolu kaybettim. Abla biz iyiydik ya. Beni yalamıştın falan sen. Niye böyle oldu bir anda?